Ne mi diyor?
Yemin ederim aynı babam gibi olmaya başladım.
Hikaye falan geçiyorum ben.
Geç geç.
Baban da mı böyle yapıyor?
Aynen yani ben desem ki iyi desem sen dedin ya en iyisiymiş der.
Okay, that is definitely not
<laughs>
Sen de mi onu aldın? Başladı.
Bir dakika oğlum, tuzakları kurmadık. Gerçi tuzağa gerek yok ya.
Tuzakları.
telepathy. Yes. Now, let's try out these traps for real.
Oğlum bir tane kuralım ya, ne olacak?
Nuh-uh, not enough coin.
Oğlum nasıl olur ya bu?
Furkan sen bunu nasıl yaptın? Bunu nasıl becerdin? <laughs>
Ne?
Çok saçma bir şekilde yaptın değil mi?
Oğlum çok zor ya, çok zor.
Nasıl becerdin?
Bomba atıyorum ben ya. Patlasınlar.
Ben de yıldırım var.
Ya yay daha iyiydi ya. Yay mı alsaydım? Vallahi yay daha iyi silahtan ya.
Gürkan bak şöyle şöyle düzgünce yerleştir.
Exactly where I want.
Samet ben de ondan yok. Ben de ondan yok.
Sıkıntı yok.
Ben de ondan yok Samet'im. Bomba atıyorum ben sürekli sağa sola. Oha, pompalı ke. Oğlum senin savaş seslerin geliyor arkada. <laughs> Aşırı komik oluyor ya. Oğlum ben bir dahakine şey alacağım ya.
Ay.
Sen kılıç mı aldın?
Tabii.
Oğlum bu havada uçma kadar saçma bir şey yok lan.
Oğlum çok iyi aslında da sen anlayamıyorsun. Bak buradan uzaktan vuracaksın bunu, anladın?
La alakası yok, elimizdeki pompalı.
Oku al. Oğlum şey al, oku alabiliyorsun ki bununla.
Uçmanın hiçbir mantığı olmamış ya.
Oğlum sen beceremiyorsun, konuşma ya.
<laughs> Sen beceremiyorsun.
I don't have the coin.
Ha, havada sabit duruyor mana biterse. Ama
Bak buraya geliyorsun. Buradan takır takır okluyorsun. Anlatabiliyor muyum?
ya kardeş, onun için oğlum diğeri daha iyi. Diğeri stun sokuyor kaçanlar için, ne olursa olsun. Abicim uçmak çok saçma burada ya. Karakter zaten aşırı hızlı gidiyor.
Daha iyi oğlum, daha ne istiyorsun?
Şöyle.
Just like in training.
Oğlum bana söylesene, ben ona göre şey yapayım. Hazır verdim ben.
Ben vermedim. Ya bunlar burada zaten geçesiye ölürler. Gel Gökhan biz burada bekleyelim yani en iyisi.
I'm short of coins.
<laughs> Hadi bakalım geçebilecekler mi? Hiç sıkmayalım. Geçebilirler mi bilmiyorum. Bu dördüncü dalga. Son dalga zaten. Bakalım. Bir tane hızlı giden olursa şöyle yürüyelim ya. Geçebiliyorlarmış ha. Geçebiliyorlarmış Samet.
Şeyler büyük ork.
Boş boş yapmayacakmışız yani biz.
Oğlum büyük orklar geçiyor yani. Küçükler ölüyor da.
Yani ne fark eder, geçiyor işte. <laughs> Abi ben keşke erkek alaydım ya.
Onları da öldürelim.
Bunun aşık etme büyüsü olsa çok işe yarardı ya.
O ileridekiler de herhalde ya.
Oğlum sadece iki tane karakter yok ki. Bu sadece iki tane karakter yok mu bunda? Yay alacağım ya. Silah bayağı iyi değil. Çok bekliyor ya silah. Tamam.
That should be extra credit.
Hadi bir sonraki bölüm.
Kaç kuru kafa kazandın?
Bakalım.
Ben şu anda kaç? 16.
11'de ben kazandım.
Niye senin öyle az bir işlevin olmuş?
Ben de anlamadım.
Yay seçiyorum ben. Dur. Yayımı güçlendireceğim ya. Ya da bekle. Bu round yayımı güçlendirmeyeceğim. Bir sonraki round bakacağım. Bu round böyle devam edeyim ben.
Dur devam edelim. Devam et devam et.
Devam ediyorum. Tamam.
Man, the sorceress is really tossing us into the deep end of the pool.
Bir dakika, ben yayı alacağım ya.
Yeah, it's way more
Abi silah yerine yay koyulması yani çok saçma bir şey ya.
sessions. Not part of your
Bende garip bir büyü var, onu da koyayım bakayım.
Finally, we get to be real like million.
Ha şuraya.
I will settle for you two staying alive, keeping the orcs out of the rift.
Hazır mıyız? Ya Samet'im, senin şu canavarların sesi geliyor ya.
Hadi.
Ben hepsi kıstım sadece şey olmasın diye.
Ben hepsini kıstım da onu da kısayım hadi.
Ben hepsini kapatıyorum ya. Yani hepsini kapatmışım. Hep sadece bir efektleri kapatmamıştım. Onu da kapatayım da. Zaten bu oyunda ses çok bir anlam ifade etmiyor. Hazır verdim ben.
Ben de.
Benim okumun sesi mi senden bana yansıyor lan?
Oğlum sen kendi oku. Bilmiyorum o kadarını ha. O kadar da abartma yani.
Oğlum ben dalga geçmiyorum ha. Efekt sesi, müzik hepsi kapalı mı bende?
Senden yansıyor neyse ya.
Oğlum ona yapacak bir şeyim yok artık. Ne yapayım yani?
<laughs> Ok daha iyi la.
Onun da ses, onun da sesini kısarsam oyundan zevk alamam dayı.
Vallahi ok daha iyi. <laughs> Havada oklu demiştin değil mi?
Aşağıdan gelecek.
Oğlum havada kaldım, mana yok. Ben nasıl şimdi şey yapacağım?
Şey yapabiliyorum. Bir kere bak şey yap. Çek zıpla geri zıpla. Zıpla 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 zıpla.
Ha şöyle dedim, tamam.
Oğlum bir şey olmuyor. <clears throat> Zıpla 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 zıpla. G'ye bassana kardeş.
Zıpla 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 zıpla. Ha G.
Mesela buradan zıpladığın zaman bir daha zıplayabilirsin. Sıkıntı olmuyor. Ben yukarıdayım, sen aşağıda bak.
Oğlum. Benim yay bayağı işe yarıyor la. Abi bu karakter hiç iyi olmamış ya. Bu okçu bu karakter hiç olmamış. Çünkü bu zıplaması bana yiyor. Bak ben zıplayıp erkekle vurduğumda stama sokuyordum. Rahat kafa atıyordum. Kafaya tek atıyordu. Şimdi onların hiçbirini yapamıyorum. Niye? Hayır, beni de görmezden geliyorlar. Çok kötü bir şey yani. Sen güçlendirmede büyülerini kullanabiliyor musun kılıçta?
Ne bir güçlendirmesi var ki? Bak bende yıldırım güçlendirmesi var.
Kılıç
Zaten kılıcımda yıldırım gücü olduğu için ikisi bir arada iyi gidiyor.
ikisi birbirini birleştirmiyordu.
G'ye bas oğlum, G'ye bas, G'ye bas.
İkisi birbirini birleştirmiyordu ama. Ha? Ben buna yükselemiyor muyum ya?
Yapıyor ya. Yükseliyor.
Nasıl yükseleceğim?
Bilmem.
Öldüm ben ya. <laughs> Yükselmeye çalışayım diye. Oğlum adamlar yukarı çıkmış.
Burada. Aa!
Kafadan vurunca bunlar böyle şey oluyor ha. Sen de mi öldün lan yoksa?
Yok oğlum ben öldürdüm. Yukarıdan geliyor.
Yukarıdan mı?
Onlar bende.
Hazırım, verdim ben yine.
Yere bir şey koyduk dayı.
Şöyle. Şöyle gelse. Oldu herhalde ya.
Hadi bizden şurada şurada. C'ye bastın.
Bastım bastım çoktan.
Baksana şey çok iyi ya. Yayın saatlik var ya, çok iyi ha. Yani deve falan tek atıyordu.
Oğlum şu tabii çok iyiymiş la. Çok bir de çok sekiyor. Silah çok sekiyor bir de üstüne.
Ben aşağı bakıyorum, sen nereye bakıyorsun? Durumların nasıl? Bak basılı tutuyorum ya, manyak vuruyor ama basılı tutmak iyi bir şey değil bunda ya.
Durumlar iyi benim.
Geleyim yardıma.
Gerek yok. Ben hallediyorum.
Geleyim la, ben de payıma düşeni alayım işte.
Alma kardeş benim sen aşağıya baksana.
Aşağıda bir şey yok, sen aşağıya bakabilirsin.
Aşağıda ya o zaman-
<coughs> Sonraki dalga için bize hazırlık için zaman tanıyor. Ha bunu
Gökhan ben burada kaldım ya.
ben
Ölmek istemiyorum. Sen öldürürsün onları değil mi?
aynen. Sen rahat olsana ya. Ben de oğlum, ben de. Sen nerede asılı kaldın ya?
Aşağıda ya.
Oğlum benim büyüler ne kadar işe yarıyormuş la. Oo. Benim uzay büyüsü var ya, havaya astım. Adamları kaldırıyor havada böyle. Çok şey yarıyor. Onlar kaldırırken de bu ok duvarları yapıştırıyor. Vay lan oğlum şeye giriyor. Ağzına.
Gürkan yani.
Oğlum niye hiç bana söylemiyorsun? Ben sana vurursun falan sandım.
Ben ta nereden vuruyorum? Görsen var ya.
Ha?
Kazandık. Ölmemek için aşağı düştüm. Ölmemek için dedim ki buradan bari sıkalım. Sıkılıyor. Uzaktan uzaktan taradım. Bazıları kaçıyor. Yapacak bir şey yok.
Abi bir tane kuru kafayı aldım.
Kaç kafa verdi?
4.
Vallahi
Sana da 4 verdi.
8 verdi.
Hayır öyle değil la. Toplam mı?
Ha,
21 verdi bana.
bana 8 verdi ama. Nedenini bilmiyoruz.
Ben 4 kafa, 4 kuru kafa değil. Hani bu şey var ya, zaferin altında ya şey olan puan olarak. Yıldız olarak geçen.
Bak,
Hani 5 yıldız 4 yıldız ya, onun işte 4 kuru kafa. 5 kafa.
en aşağıda kafatası yazıyor ya. En aşağıda. En aşağıda.
Ha ha. İkinci saldırı.
Merak ediyorum.
Bıçağı bufflasam bufflamayayım. Neyse tamam devam.
Gel. Bir devam.
Bu son olsun.
Son mu diyorum, bu son mu olsun diyorum.
Son olsun diyorum.
Ben şimdi bir tane var değil mi? Aa, iki tane var. Tamam.
Oo, burada koyamıyoruz.
Şöyle bir yavaşlatma. Yavaşlatmanın üstüne. Tam şöyle koyacağım duvarı. Çok güzel olacak. Benim yay full ha.
Benim kılıç full. Full artı full attı. G'ye bassana.
Ne diyorlar bizim karakterler? Sana yazılar çıktı mı? Oğlum iyi geliyor ha. O zitler bayağı iş yapıyor le. Ya ben öldüm ya. Abi bu karakterin bu şeyini hiç sevmedim ya. Senin skorun kaç?
Ne skoru?
Skor karakterin altında yazar.
10 bin.
Aynı skorda ilerliyoruz oğlum. Benim hiçbir anlamı yok ki öldüğümün.
10 bin. 10 bin küsür. Ne oldu ki?
Oğlum hani şey vardı ya, kızın kendi şey değilmiş yani. Mesela ben hiç sıkmasam, olduğum yerde dursam da aynı şeyi alacağız. İyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum.
Lan nereye gidiyorum?
Mesela şu an 12.000 mi?
Evet. 12.552, 507 ya öyle bir şey.
Aynı ya.
Oğlum bu niye bu kadar çok üzüldü?
Ha? Şey gibi bu bildiğin şey gibi mesela. Biri mesela şu an uzakta bak oğlum şeyler kaçıyor lan.
Oğlum ekibiz işte.
Ekip işte de hani kimden katkı puanı olsa güzel olurdu.
Sen bunu ha, işte sen diyorsun ki kim daha fazla yapsın görsün diyorsun ha.
Oğlum hayatta öyle.
Alakası yok. Bu arada ben zaten daha fazla yapmışım.
İyi bir şey olması iyi bir şey ama
Kenarda kaç tane kafatası var?
şu anda mı? Nasıl onu görebiliyor muyum şu an?
Yazması lazımdı da geçti o iş. Gel buraya kuralım yani. Lütfen. Buraya vur.
Geliyorum. Oraya var ya bak şimdi ne yapacağım. Burası tam şeylik. Bak şimdi şöyle şöyle iki tane.
Şuraya da vur.
Şuraya da iki tane. Bir tane şey duvar. Müthiş. Aa keşke zit alsaydık ya.
Şuraya da vur.
Kalmadı kalmadı. Ama bak çok güzel olacak ha. Şimdi bunlar asılacaklar havada hem ok duvar hem testere. Uy. Oklar ne zaman yenileniyor ki? Şu anda bakıyorum ama.
Oğlum çıkacaklardı lan. Çıkıyorlar lan.
Çünkü ben kılıcı bırakınca öyle oluyor biraz Gürkan.
Havaya kaldırma olayı çok iyi ya. Hoşuma gitti.
Benim de. Diğer taraftan. Buradan.
Çekiç alınabilir aslında ha. Ne diyorsun? Çekiç bence alınır.
Bilmem ki alınabilir aslında.
Bir canım çekiç çekmedi değil.
İyi, benim de yani. Öyle iyi sarıyordu çünkü.
Acaba saldırısı aynı mıdır?
Gel bu tarafa biraz da vuralım. Buraya vur la, oraya değil.
Nereden gelecekler? İki taraftan da.
Öldüm.
İki taraftan da gelecekler. Diğer tarafın tuzağı nasıl? Diğer tarafın tuzağı iyi mi?
Hadi son dalga zaten ya. Hallederiz. G'ye bas, G'ye bırak. Birimiz ben burada, sen diğer tarafta kal hadi.
Tamam. İyi vuruyorsun ha. Oğlum okun rengi çok hoşuma gidiyor la. Quincy oku gibi. Balta alacağım ya. Çekiç alacağım, çekiç.
Ha, burada.
Pompalı kafaya tek atıyordu, bu atmıyor. Bu ok atmıyor ha. Ama bunda kanama bırakıyor.
Kan diğer taraftan da geliyorlar. Sen diğer tarafa git.
Ben hemen buraya tuzak yerleştiriyorum. Sen de oraya yerleştirirsin. Bu iş tamamdır.
Canım azaldı benim ya.
Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz oğlum.
Keşke diğer
Diğer taraftan mı geliyorlar? Diğer taraftan.
buradan geliyor. Buradan.
Oğlum. Çok feci ha. Oğlum okun sağ tıkı efsane ya.
Harbi efsane ya. Diğer taraftan geliyor.
O dev oraya iyi tuzak geldi.
Gürkan, diğer tarafa git.
O deve de çok iyi vuruyordu biliyor musun bu okun sağ tıkı? Eğer bak
Kafaya vurunca bak, devin kafaya vurunca çok hasar veriyor.
Bak bir de şey var. Eğer çekici alırsam bir de erkek karakteri olsaydı ne olurdu biliyor musun? Zıplayıp işte sağ tık atıp özellik onları stunlayıp çekiçle vurursam devi çok daha rahat keseriz bence.
Buradan geliyorlar.
Oğlum. Buraya geçemiyorlar la. Takır takır vuruyorum ha. Kazandık.
Bitti.
Devam mı?
Yok ya biz burada bitirelim. Yükseltmeleri falan yapalım, bitirelim.
Yükseltmeler. O zaman ben bir balta çekeyim ya.
Oğlum gene artık bana az verme. 4 verdi daha.
Bir dakika. Silahlar. Sihirli büyü asası, taş asası, alev bilekli. Alev bilekliği niye açılamıyor? Balçık zindanı kısa elf kılıçları. Aa, görevlerle bunları açabiliyoruz. Arbelet falan.
Evet, onları görevlerle açıyoruz. Neyse.
Mesela şunu aç.
Ah, bu kadar yeter herhalde. Hadi görüşürüz.
Yeter ya.